Merhaba ve merhaba arkadaşlar. Bu yepyeni bir videoya karşınızdayım. Kapıyı kapatmayı unutmuşum. Onu kapatayım. Geliyorum.
Arkadaşlar biz bu şeye birazcık
Ve merhaba. Ve geldim arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Şimdi başlayalım işimize.
Batu,
Ben de biraz.
internetin çok yavaş kanka.
Oğlum bug var lan burada.
Şunu
Yunus bug var ha.
yok ki. Sen geç, sen ağaç kaz.
Ben burayı eve...
Allah ölüyorum.
Lan lan düştüm. Düştüm.
Ben bir game çekeyim.
Şey Yunus. Ya eşyalarım gitti ya. Yunus game mode'dan alsak olur mu?
Hayır. Chest'te var.
O kadar. Lan o kadar eşya gitti diyorum, anlamıyor musun?
Olsun.
Yalan mı? Olmuyor. Kazma alayım.
Allah ben de düştüm aşağı.
Lan!
Merak etme, ben de game rule çekili.
Ha, 3 4. Tamam aldım. Ben aldım.
Lan.
Tamam. Bu videoyu devam ediyoruz da arkadaşlar.
Batu bir spawn point çeksek. Ben game mode'dayım. Game mode'a geçme sen.
Ben çektim Allah spawn point. Oğlum ben ne yapacağım şimdi burada?
Ağaç kaz.
Baltam yok. Balta ver.
Ya chest'te var ya.
Chest'te var balta.
Evet.
Şu ağacı mı kazacağım ben şimdi?
Evet. Sonra Batu toprak, ben sana toprak vereyim, toprakları genişlet. Taş vereyim bak.
Tamam abi.
Arkadaşlar bu arada Batuhan arkadaşımıza hala bir skin bulamadık. Batu ben karşıya geçiyorum, sen taş falan kaz.
Tamam abi, taşları bana bırak.
Stick falan yap sen.
Tamam abi. Arkadaşlar bir dakika videoyu durdurmam lazım. Olur ya olur. Bu arkadaşlar videoyu kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önemli bir şey konuştuk.
Server hakkında konuştuk arkadaşlar.
Sen aşağıya mı düştün?
Yani böyle. Yo. Çok önceden. Oo, obsiden buldum.
Yunus Nether'a gidip eşyalar kazanabiliriz ya, biliyor musun? Nether'a gidip.
Ben burada kum topluyorum biraz.
Cam yaparız adamıza. Ben de geliyorum dur.
Dur dur gelme. Allah düştüm Batu.
Meşe odunlarını tatlıya dönüştüreyim mi? He?
Ha?
Meşe odunlarını.
Dönüştün. Niye attın bunları? Şşş. Batu al şunları.
Oğlum niye?
Niye atıyorsun oğlum aşağıya, manyak mısın sen? Bak karpuz tohumu falan buldum. Karpuz buldum.
Oo ya.
Obsiden var.
Sen tarım alanını kur işte. Sen bu adayı yağmalamışsın kanki. Oo yağmalamışsın. Dur ben tahtaları alayım bari. Lan lan aşağı düştüm.
Ya Batu oraya gitme dedim ben sana.
TP attım, işe yaramadı. At. Abi taşları sen bana bırak.
Batu ben buraya bir yer yapacağım.
Yunus bu kadar mı ada var ya? Tek bir ada mı var burada? Lan!
Evet. Batu abi aşağı düşüp duruyorsun ha sen de.
TP attım ama. Yine de öldüm valla.
TP atma aşağı düşeceğin zaman. Bırak öl.
Oo Yunus burada hiç şey yok ki, dünya dünya.
Oğlum kendi dünyanı kuracaksın işte burada ya. Hiç mi oynamadın? Ne kadar şeysin sen.
Oğlum diğer eşyaları nereden bulacağız?
Yardım ister mi?
Yok. Sen şeyi hallet Batu.
Taş mı?
Hayır hayır. Sen şey yapsana, ben oraya şey koymuştum. Kum koymuştum.
Ne yapayım onları?
Kumları ısıtıp şey cam yapsana. Bir de bana iki tane kapı getir. Ay bir tane bir tane pardon.
Bekle. Çalışma masası kurayım.
Batu ben sen ikimize bir şey aldım.
Tamam, iyi yaptın. Çalışma masası da alsan iyi olurdu aslında da.
Ya tahtalardan yap onu da.
Arkadaşlar kusura bakmayın, arada sırada Game Mode'dan eşya alacağız. Kapı mı demiştin?
Evet. Ya ama game mode'dan eşya almamaya çalışalım.
Kapın geliyor Yunus. Lan lan.
Bekle, gelme gelme, ben arkandayım. Ya oğlum ya bir kere de Allah aşkına dikkat et. Ben şuraya şey çekiyorum.
Al kapını getirdim.
Şöyle.
Ah iyi yap.
At.
Al.
At, arkandayım oğlum.
Alsana orada.
Tamam. Şöyle yapalım da.
Aa ben bir... Ve arkadaşlar videoyu 2 dakika durdurmam lazım. Çok önemli bir işim çıktı. Ve arkadaşlar videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tekstür pack'i bir çalıştırdım. Böyle daha güzel oldu gördüğünüz üzerinize. Daha gerçekçi oldu. Ya bunda bug olmuyor bu tekstür pack'te.
Allah Batu karşıya bak karşıya.
Ananın ben dalıyorum, ben dalıyorum, dalıyorum.
Dalma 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 dalma, dur dur dur.
Gel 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 gel. Gel gel gel. Lan patlıyor. Patlama, patladı be.
Ya oğlum ya bir bulaşma dedim ben ya.
Düştüm aşağıya.
Batu az bir bulaşma dedim kanka. Patlayacağını biliyordum çünkü.
Oğlum kılıç mılıç almadın mı lan?
E görmüyor musun? Kılıç yapacağım ben.
Yap o zaman, yap yap yap. Ben seni bekliyorum. Koruyorum ben burayı.
Al al al.
Ver kılıcı.
Al.
Bekle. Hadi dal. Hücum. Al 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 La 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 la. Ah, birisi aşağı gitti. Kaynıyor lan.
Bunu da
Blok koyayım dur. Tahta blok koyayım, çekil. Dur koy koy.
Çu, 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 çu. Allah, ben de aşağı düştüm.
Al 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 zombi benim. Ah. Geber geber. Oh geberdi. Sen kime ok atıyorsun oğlum? Creeper aşağıya düştü. Salak Creeper vuruyor ya. Skeleton salak Creeper vuruyor. Önümde engel olarak oldu bu. Allah Allah Allah. Geberdin lan. Geberdin lan. Lan.
Lan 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 aşağı düştüm.
Ölüyordum lan. Oh geberdik.